Arkadaşlar merhaba. Bugün Skyblock'un ikinci bölümünü yapacağım. Evet arkadaşlar, en son hatırlıyorsanız çiftliği yapmıştım, size göstermiştim. Arkadaşlar burada hala tahta devrindeyiz. Arkadaşlar ben taş devrine geçtim dün hatırladığınız gibi. Ben bugün daha çok büyüteceğim arkadaşlar her yeri. Domuz da bir gitti aslında. Domuz git. Hadi git arkadaşlar, şimdi bunu kıralım hemen. Kır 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 kır. Arkadaşlar ben de topraklarla büyüteceğim burayı. Çünkü çok şey yarıyor arkadaşlar. Bir etraf büyükse çok iyi olur yani. Çünkü bizim için daha iyi. Allah arkadaşlar iskelet geldi. Arkadaşlar öldüm. Yapmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim artık kaçıncı ölüşüm oldu ya. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Ölmeyeyim. Arkadaşlar ölmeyeyim de nasıl olacak bu? Benim eşyalarım da yok. Arkadaşlar ben kasılıp geliyorum. Arkadaşlar kasılıp geldim hemen. <coughs> Kasılana kadar yağmur yağdı. İşte arkadaşlar hadi hemen geçelim. Bir tane arkadaşlar geldi. 600. Duamına geldiğim için verimlilik birlik kazma. Bir tane de maden ocağı geldi. Maden ocağıyla hızlı artık eşyalarımızı hızlı yakabiliriz. Bakın koyuyorum bir de bunu. Ama ben bakır yakmak istemiyorum arkadaşlar. Bir de lav kovası çıktı. Lav kovasıyla taşlar motoru yapacağız arkadaşlar savaşa çıkınca. Arkadaşlar ben şöyle taş kazmanın kurulmasını bekleyeceğim. Ondan sonra verimlilik birlik kazmayı kullanacağım. Çünkü kötü oldu yani hemen verimlilik kazmayı. Hayır. Ben ölmek istemiyorum arkadaşlar. Yataş. Beni bu sefer öldüremeyeceksin arkadaşlar. Böyle olur arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar şu ya doğru ya, yanlış. Şimdi arkadaşlar iki tane daha yapacağım kazmayla balta. Normalde bu kadar hızlı kırılmıyor arkadaşlar. Kullanmıyorum. Evet arkadaşlar bakın. Bunlar geldi. Şimdi yarayacak şeyler geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ben ilk önce buradan şey yapacağım. Bir tane kalkan. Şuradan ikili beşli beş tane sandığım oldu arkadaşlar. Ben şuraya bir sandık yeri geleyim. Sandıkları açayım arkadaşlar.
Direkt kırdım arkadaşlar, aldım da. Böyle kare bir yer yapmayı düşünüyorum. Çok büyük olmasın yani. Buradan 4 gittim. Buradan 3 gittim. Böyle. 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 Biraz daha toprak kasalım ben. Hemen böyle böyle koyalım. Her yeri kıralım. Kır kır kır. Arkadaşlar bana topraklar çok lazım oluyor. Çünkü bu ada yapıyorum. Aha arkadaşlar ne geldi çok. Arkadaşlar bu zombiler çok kötü oluyor. Yarım kalbim kaldı arkadaşlar. Canlı çıkmadan içeyim ben şu suyu. Ay ekmeğimi yiyeyim. Arkadaşlar eğilerek kıracağım ki canlı gelirse direkt kalkanıma çeker. Ölmem yani. Arkadaşlar şu an sağ yanda da gördüğünüz şu an gitti arkadaşlar. Şu an 692. bloktayım. 693, 694, 695, 696, 697, 698, 699 ve 700. Evet arkadaşlar 700'e de gelmek şimdi. Arkadaşlar yani birazdan upgrade gelir. Yani artık karataş şeyi gelecek. Tam kırıldı arkadaşlar, geldi. Yay falan geldi arkadaşlar. Çok iyi. Şöyle büyücü de kullanma zamanı artık. Ama hemen kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü daha lazım olur. Hızlı bir şey kırmak için. Evet arkadaşlar hemen kırıyorum her şeyi. Ya baltaya geçeceğim arkadaşlar. Her tahta geldiğinde de o baltaya geçiyorum arkadaşlar. Bir daha tahta. Evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Hala tahta gelmedi. Şimdi geldi arkadaşlar. Şimdi bir daha geldi. Bir daha geldi. Bir daha geldi. Bir daha geldi. Geçti. Geçti. Arkadaşlar bu çok kötü oldu. Hayır. Arkadaşlar sınırdayım. Allah korudu beni arkadaşlar. Ben de. Allah korudu yani.
İnek çık oradan inek. 1, 2, 3, 4. Burayı büyütüyorum arkadaşlar. 2, 4, 2, 2. Arkadaşlar hemen tüm eşyalarımı üçüncüye koyuyorum. Böyle koyuyorum arkadaşlar hemen. Koy hemen. Koy, koy, koy. Arkadaşlar benim bu arada adım Ömer. Söyleyeyim. Yani adımı merak edenler için. Bak dolaplar arkadaşlar yer kaplıyor. Öldüreceğiz. Aksolotsuz hayat daha güzel arkadaşlar. Sonsuz aksolotlardan daha iyi. Bakın arkadaşlar iki tane geldi. Arkadaşlar yarım kalbim kaldı ya. Çok zor ya. Yürü git misin sen? Allah arkadaşlar şurada bir tane bebek var. Kanka her an ölebilir. Evet arkadaşlar işte önceki bölümde de söyledim. 5-6 serilik olmasını düşünüyorum. Şu o elmas falan lazım olacak. Arkadaşlar çok fazla okuma. Arkadaşlar bu arada ben kasılırken bunlar da geldi. Zincir şeyleri, blokları. Onları çok iyi. Arkadaşlar bakın tekrar geldi. Direkt zıplayıp vurdum arkadaşlar. Hit atınca daha çok hasar. Evet, şöyle 800'e doğru. Tek 800 yapalım arkadaşlar bence. Hiç beklemedim. Evet arkadaşlar tam upgrade geldi. Çok iyi arkadaşlar. Upgrade geldi. Upgrade gelmesi çok iyi oluyor arkadaşlar. Çünkü artık diğer bir devre geçiyor. Artık taş devri değil. Yani taş devri ama farklı bir taş devri. Hemen şunu yapalım arkadaşlar. Şöyle bunu bırak. Şöyle. Buradan geliyorum arkadaşlar. Buna basıyorum. Buradan geliyorum. Buna basıyorum. Böyle. Sonra buradan çubuklar da bana ver. Bir saniye. Evet arkadaşlar dediğim Ay doğru. Benim çapaya da ihtiyacım var arkadaşlar. Şimdi burada vardım şeyler var. Arkadaşlar bir ara sonlarda şey gelecek. Ben burada artık böyle kirli kazmamızı kullanabiliriz. Bakın arkadaşlar Warden'ın gelmesini bekliyorum. Ama gelmiyor arkadaşlar. Şimdi bir blokluk yerde olduğu için gelmiyor. Arkadaşlar buradan hemen demir geldiği için çok iyi. Demirler işimize yarar. Set falan yaparız ya da demir eşyalar yaparız arkadaşlar. Warden şeyde arkadaşlar önce böyle ses çıkarır işte hiçbir şey yapamaz. Gelemez yani yanımıza. Baksanıza arkadaşlar ya bu gelip duruyor. Bir gelmiyor. İzleyicilerimiz korkuyor. Benim izleyicilerim korkmaz ama ben bilmem. Belki korkuyorlar. Evet arkadaşlar işte benim dediğim chest bu. Çok iyi. Sonunda arkadaşlar. Bakın. Ben dedim. Dedim elmas gelecek diye arkadaşlar. Elmasları da ben burada kıracağım arkadaşlar. Bakın böyle diziyorum. Böyle. Böyle arkadaşlar. Böyle diziyorum. Böyle alıyorum arkadaşlar. Direkt elmas kazmayla balta yapacağım arkadaşlar. O da çok işe yarayacak elmas kazmayla balta tabii ki de. Çünkü baltayla adamları da hızlı öldürebileceğiz. Elmas kazmayla da belki örsümüz olur. Büyü basarız. Büyü basarsak da çok iyi olur arkadaşlar. Ben eşyalarımı şuraya doldurmaya devam edeyim. Şöyle bunu alayım. Bunlar da kalsın. Şöyle doldurayım arkadaşlar. Arkadaşlar hunim olsa daha kolay olurdu ama huni yok. Şöyle şunları da koyalım arkadaşlar. Şimdilik yapmayacağım. Dediğim şeyleri elmas, baltayla elmas şey. Ama çok iyi oldu arkadaşlar bunun gelmesi. Arkadaşlar bine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet hadi. Görüyoruz arkadaşlar hemen.
Teker teker sağlık şeyleri de geliyor arkadaşlar. Sağlık ne dersiniz? Warden şehrinde çıkan şeyler, bloklar yani diyelim. Bakın bu mesela şalk. Ama ben elimle alamıyorum onu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 900'e çok yaklaştım ve 900. Tam 900 oldum arkadaşlar. Binde daha da hediye vermesi gerekiyor arkadaşlar yani. Çünkü binde illa hediye ver yani o kupayı falan. Aha chest geldi arkadaşlar. Bakın işte arkadaşlar, ben dedim bakın yağmur geldi. Yağmur ne diyorsa arkadaşlar biliyorsanız hemen yorumlarda yazın. Evet arkadaşlar, öldük. Hemen şöyle devam. Yine mö geldi. Mö yürü git. Evet arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. 924 falan. İşte arkadaşlar bunda verimlilik bir olduğu için elmas kazmadan daha hızlı kırıyor. Bakın keçi geldi arkadaşlar. Keçiyi ben öldüreceğim. Bir işe yaramıyor. Boynuzunu düşürmeyi de bilmiyorum arkadaşlar. Yani biliyorum da öyle tam bilmiyorum işte. Tam her şeyi bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar siz de beni YouTuber zannetmeyin ya. YouTuber'lar kadar iyi olamazsak da değerimiz bilinmiyor. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir şey deneyeceğim. Deneyeceğim ama. Evet arkadaşlar, olmuyor. Bu bloğun altına blok koymak deneyecektim yani ama denemedim çünkü yapılamaz. Evet arkadaşlar, elmas gelmesini bekliyoruz. 1000 oldum bu arada. 997 77 tane. Evet arkadaşlar, istiyorsanız sayabilirsiniz ama sağ ayağında gözüküyor. Bakın arkadaşlar, zümrütler geldi. Yapraklar geldi arkadaşlar. Çok iyi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar hayır hayır. Git lan aşağı. Aşağı git. Bırak bizi. Yes. Öldü. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyorum. 995 arkadaşlar, 996, 997, 998, 999 ve 999. Evet arkadaşlar, yes.
Bakın arkadaşlar, Warden çağırma yumurtası geldi. İşe yarıyor yani Warden çağırma yumurtası. Resmen bildiğiniz Warden çağırıyoruz arkadaşlar, ne yapalım. Şöyle direkt herkes her şeyi koyuyoruz arkadaşlar. Koyalım, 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 koyalım. Koyalım, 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 koyalım. Koyalım, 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 koyalım. Koyalım, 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 koyalım. Koyalım ve koyalım ve koyalım ve bunlar kalsın arkadaşlar. Bunlar arkadan la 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 la. Dedim ki bende her şey var var var. Var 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 var. Bende onlar arkadan Ömerler. Evet arkadaşlar, şarkı söylemeyi severim. Arkadaşlar kaçta upgrade gelecek? Bilen var mı aranızda? Bir zaman söyleyebilir mi? Ben bilmiyorum da ne zaman upgrade gelecek. Bakın arkadaşlar, yarım kalbim var. Arkadaşlar düşündüğümün yapma zamanı geldi. Düşündüğüm şeyi yapacağım. Bakın arkadaşlar, ilk önce buradan biraz bundan, biraz da odun varsa odun. Ha. Varmış arkadaşlar, direkt çift. Çit alacaksın da varmış. Evet arkadaşlar, bakın bunların yerini değiştireceğim. Arkadaşlar elimizdeki tüm taşları alacağım ve alanı büyütmeye başlayacağım. Hemen taşları alıyorum arkadaşlar. Taşlar elimizde. Yarım kalbimiz var, hemen yemek yiyelim. Evet, büyütmeye başlayalım. Yanlış yere koydum arkadaşlar. Arkadaşlar buradan ben geçebiliyorum ama canlar geçemiyor cidden. Onun yüzünden daha iyi. Yani onun yüzünden yaptım. Normalde niye yapayım arkadaşlar? Yani yaramasa niye yapayım? Salak mıyım ben arkadaşlar?
Arkadaşlar bu arada lütfen videoyu buraya kadar izlediyseniz abone ve like atmanızı bekliyorum. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara ayva yazın arkadaşlar. Ayva. Bu videomuzun şifresi ayva. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yorumlara ayva yazın. Ben anlarım. Evet arkadaşlar, lütfen abone ve like olun. Arkadaşlar bu çapayla kırılıyormuş. Saattir kazmayla kırıyorum ben bunu. Bakın arkadaşlar, direkt dediğim şeyi yapacağım. Buradan elmasları alıyorum. Şu envanterimde. Envanterim çok hızlı doluyor arkadaşlar. Şöyle. Çalışma masası. Çalışma masasını buraya. Kapı çıkıyorsa. Evet arkadaşlar, hemen buradan alalım böyle çubuklarımızı da tahta da lazım arkadaşlar. Onun yüzünden şuradan böyle diorit alsak aslında. Diorit ile şurayı şöyle bir kapatsak. Şöyle yapar arkadaşlar. Buradan böyle çubuk yapıyorum arkadaşlar. Kazmayla şey yaptım. İki tane yapacaktım az kaldı. Şu direkt kıralım arkadaşlar bunu. 1025 tane blok olmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar diğer videoda, yani 3. bölümde artık elmas daha fazla çıkarmayı düşünüyorum. Ne gelecek bilmiyorum ama yani güzel şeyler geldi. Bakın arkadaşlar, çek geldi. Bakır ve yine aynı şey. Arkadaşlar aynı sandık. Orada gelmişti yani. Demiştim ya ama bu üstüne size sormuştum. O işte arkadaşlar. Evet. Ondan sonra arkadaşlar bunu doldurayım ki bana şimdi kafa atmasın. Bildiğiniz üzere kafa atabilir arkadaşlar. Lafımın üstüne niye Creeper geldi? Lafımın üstüne niye Creeper geldi? Arkadaşlar ben korkuyorum için onu da buradan belirteyim.
Arkadaşlar bana niye Creeper geliyor ya? Önceki bölümde de Creeper'dan mı ne olmuştu arkadaşlar? Ben hatırlıyorum. Ölmüştü sonra tekrar katılmıştı. Arkadaşlar ben gerçekten şanslıyım. Ben de çok şanslıyım. Ben ne yaptım ki arkadaşlar ya? Vallahi seslen ne hangi bölüm gelirse gelsin. Hep seslendirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar 1100 oldu. Evet 1100 oldu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen buraya meşalelerle ışıklandırıp geldim hemen. Bakın her yere meşale koydum diyecektim. Çok iyi arkadaşlar. Hemen şöyle kırıyorum. Devam ediyorum kırmaya. Kır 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 kır. Normal taşlar da aa. Alın size sandık arkadaşlar, yes. Arkadaşlar elmas çıkması çok iyi oluyor. Yani yine böyle envanterimizi dolduralım chest'e. Ne diyeyim yani arkadaşlar, çok iyi. Şuraya şöyle dolduralım. Arkadaşlar ben buraya madenleri koymak istiyorum. Şimdilik sadece elmas kıracağım. Hemen şöyle arkadaşlar kulemizi yapalım. Elmas kulesi. Elmas kazmayla elmas kırıyorum. Evet arkadaşlar çok. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar hiç şey yapmadan böyle tüm madenlerimizi buradan alıyorum. Hiç zorlanmadan arkadaşlar hemen alıyorum hemen. Buraya yerleştiriyorum. Tamam. Unuttum arkadaşlar şunları koymaları. Tamam arkadaşlar. Şimdi oldu işte.
Evet arkadaşlar, kırmaya devam. Hala upgrade gelmedi arkadaşlar. Yani sinirliyim. Upgrade gelsin artık yani arkadaşlar ya. Bakın ben böyle olunca sinirleniyorum ama. Biliyorsunuz değil mi? Siz benim biliyorsunuzdur benim sinirlendiğimi. Ben hızlı sinirlenirim yani. Evet arkadaşlar, hala upgrade gelmedi bu zamana kadar. 900'den beri kasıyoruz ya da 800 700 falan. Oradan beri kasıyoruz arkadaşlar, hala upgrade gelmedi. İnşallah 1200'de gelecek arkadaşlar upgrade. Upgrade arkadaşlar yükseltme bu arada. Soranlarınız var tane. Upgrade demek yükseltme demek arkadaşlar. Hani yükseltme derken ben bunu kastetmiyorum. Ben bunu kastetmiyorum. İnek için buradan çıkar mısın? İlla böyle mi anlatacak? Arkadaşlar chest geldi. Evet, lapisle kömür. Hiç işime yaramayacak şeyler geliyor arkadaşlar. Hadi arkadaşlar 1200'e geldik ya. Arkadaşlar 1200'deyiz. Aa, yükseltme sonunda arkadaşlar, bakın ya. Sonunda ya. Tam 1200'de yükseltme geldi ya. Sonunda. Evet arkadaşlar, şöyle koyalım. Şu çiçekler koyalım. Evet arkadaşlar. Şu an ben yapabiliyorum arkadaşlar istesem ama yapmayacağım işte. Arkadaşlar böyleymiş. Evet arkadaşlar, upgrade'imiz ne acaba? Arkadaşlar kar biyomu. Bana sıkıntı yok arkadaşlar. Kar biyomu geldi. Bildiğiniz kar biyomu çok iyi oldu. Bak zombi sen çok oluyorsun ama. Arkadaşlar öldüm ya. Direkt gelelim. Şuradan. Lan zombi bak. Sen bak beni sinir etme. Arkadaşlar baltamla şeyim kaldı ya. Oy. Bakayım arkadaşlar envanterime neler. Tamam arkadaşlar, bana lazım olan şeyler gitmemiş. İyi yani.
Arkadaşlar benim kemiğim var mı ya? İnşallah koymuşumdur kemik. Arkadaşlar şansımı sadece bu bir kemikle değerlendirecek miyim gerçekten? Hadi Allah'ım şansıma güveniyorum. Neredesin köpek? Köpek bırak o koyunu gel. Gel köpek. Ben senin için öldürürüm. Al kemik. Lütfen beni sever misin? Aga be. Öyle olsun köpek. Sen beni sevmedin. Evet arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Arkadaşlar bu şey olmazsa köpek benim videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. İkinci seviyede bitti arkadaşlar. Yani bu kadar. Vuramıyorum ki arkadaşlar köpeği. Arkadaşlar bu köpek benim adamım. Devam etsin. Evet arkadaşlar hadi görüşürüz.